Almak yok ya Kazım abi.
Challenge yapmamız yok mu demiş.
Vurdum ama ya.
Ferhat abi söyle. Hızlı söyle Ferhat abi. Maç bitmeden söyle.
Yani. Son challenge hakkı. <laughs>
Ah Tesla.
Araç geldi. Buggy geldi. Kaç? 3-5 araç geldi buraya.
Abo abo.
Oy in in in.
Kazım abi gitsene Maraz'a.
Gideceğim.
Ay ebenize atlayayım.
Burada burada.
Watch out!
İyi yapalım. Abi o ne?
Ağzına tükürdüm.
Maraz.
Help!
Burada burada burada.
Marked a location.
İki baygın, iki baygın verdim soldan bak.
Watch out!
Kapana.
Ben gel içeri gel.
Oo.
İki baygınlar var abi, sıkıntı yok. Duvar kenarında aynen.
Diyor. Bekle.
Kaldım Maraz'a.
Bizi bilmiyor bence.
Bilmiyorum bilmiyorum. Baygın tuttu kaptan duvar dibinde.
Şurada mı? Önümdeki duvarda mı?
Aynen.
Biz de size mi gelelim?
Dışarıda ama. Ben öldüm. Patlat orayı.
Thank you.
Bomba çektim. Molotof at bir şey at.
Mavinin çatısında.
Tamam bunlar atıyor bekle.
Bir sağda.
Lan oğlum
Help!
sisten
Helal.
Senin pompan
nasıl çıkmış ya?
Geldi abi.
burada ya.
Aldın onu. Buradan geldi.
Watch out!
İçeride.
Aa, buraya attı istiyorsan.
Watch out!
Atla buraya. Bomba bir şey çekti o.
Kaldır direkt.
Aynen. Zaman kaybı olmasın. O da baygın tutuyor.
Şöyle de pompalıya.
Oyna kaptan.
Sola kaç.
Kaldırma.
Thank you.
Gittiyim.
Soldan. Kapının hemen arkası.
Kaplan hemen aynen. Sağlarda.
Buradan. İçeride. Bir çekeyim.
Baygın kaldıracak.
Oynayarak gel.
Yeni kaldıracak.
Ah. Yukarı çıktı.
Abi burada.
Mermi kaldı.
Ya senin
Baydım onu.
Yallah!
Canım benim be.
<laughs> Yallah lobi. <laughs>
şöyle adamlara bir ayar oluyor.
Pompalıyla var ya, pompalıyla deldim kanka sizi.
Pompalıyla dolanıyor ya.
Facebook'ta yayındayız, gel izle.
İyi alt ettin geri zekalı.
Gel. Gel Türk Kaptan yaz, gel izle nasıl delindin. İzle gel. Facebook Türk Kaptan yaz gel.
Abi niye zorbaladın ki adamı?
<laughs> Ferhat abi al sana challenge Ferhat abi.
Oha Ferhat. Ne diyor adam?
1v4 kaptan.
Ya böylelerine deli oluyorum. <laughs>